Arkadaşlar merhaba. Bugün size puf puf yumuşacık bir poğaça tarifi vereceğim. Öncelikle kabıma üç buçuk su bardağı unu aldım. bir buçuk yemek kaşığı kuru mayamızı alıyorum. beş yemek kaşığı toz şekerimi alıyorum. bir çorba kaşığı da tuzumu kabıma alıyorum. Karıştırıyorum. Ve devam ediyorum yine. bir su bardağı oda sıcaklığında su. bir su bardağı süt. Yine oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. bir su bardağı da sıvı yağ. Hamurumuz bu kıvamı aldı. üç buçuk su bardağı un eklemiştim ama hamurumuz tam kıvamını alabilmesi için yine yetebildiği kadar un eklemeye devam edeceğim. Yavaş yavaş ununuzu ekleyip tekrardan yoğurmaya devam edebilirsiniz. Hamurumuz bu kıvama gelene kadar hamuru yoğurmaya devam ediyoruz. Ve şu anda bitirdim. Hamurumuz bu kıvama geldiğinde streç kağıdımızla üzerini kapatacağım. Hava almaması için. Evet. Şimdi üzerini bir örtüyle kaplayacağım gerekiyor. Yani sıcak tutmam gerekiyor. Ee, yaklaşık bir saat sonra hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Hamurumuz mayalandı. Ee, şu anda bir saat kadar bekledim. Şimdi hamurumuzu tek tek açıp poğaçama başlayacağım. Öncelikle bunu da anlatmak istiyorum. İnce ince maydanozları dilimledim. Bir e, kalıp diyebiliriz tuzsuz peynir dilimledim. Yarım demet maydanoz, toz biber ekledim karışımıma. Ve şimdi tepsimiz hazır. Yağlı kağıdımızı üzerine serdim. Şimdi hamurumuzu tek tek ceviz büyüklüğünde alıp poğaçamızı hazırlayalım. Çok fazla koymuyorum çünkü dışarıya taşabilir hamurum. Şöyle kapatıp elimde yuvarlıyorum.
Ceviz büyüklüğünde bu şekilde tepsime teker teker alacağım. Bir tepsimi yuvarlak, diğer tepsimi de daha farklı şekilde yapacağım. İki tepsi poğaçamız olacak. Şöyle açıyorum. İsterseniz ok yardımıyla da yapabilirsiniz ama çok fazla açmayacağım için gerek duymuyorum ben. Biraz daha ekliyorum. Kapatıyorum. Çok fazla da yuvarlamayın. Köşelerden çıkabilir peynir. Piştikten sonra e, kötü bir görüntü sergileyebilir. Bu şekilde devam ediyorum. Hamurlarımız hazır. Şu anda hepsini peynirledim. Bir bezle yine üzerini örtüp bir beş dakika on dakika bekleteceğim. İkinci tepsimi aldım. Şimdi bir şekil daha göstereceğim. Bir parça yine alıyorum. İkinci şeklim için tekrardan. Boyuna doğru uzatmaya çalışacağım. Eni çok e, uzun olmasına gerek yok. Sadece boyunu uzatmaya çalışacağım. İkinci tepsimizi de bu şekilde dolduracağım. Bu işlemleri yaparken fırınınızı da yüz seksen derecede ayarlayabilirsiniz şimdiden. En azından ısınsın tepsiler hazır olana kadar. Diğer tepsimiz dinlenmede şu anda. Uzunlaması şu anda gayet iyi. Nasıl dolduracağız göstereyim. Bir kaşık kadar alıyorum. Bu kadar yeterli. Şöyle çeviriyorum. Durduruyorum burada böyle. Biraz bastırabilirsiniz buradan açılmasın diye piştikten sonra. Sonra bir, bir tane bıçak alıyorsunuz elinize. Şöyle yani çizmeniz yeterli. Çeviriyorum. Bu şekilde oluyor. Şöyle çeviriyorum. İkinci poğaçamız da hazır. İsterseniz bunu ne kadar açarsanız o kadar büyür. Onu da söyleyeyim. İkinci tepsimiz de hazır. Gördüğünüz gibi şekilleri çok estetik, güzel görünüyor. Piştikten sonra da şişecek, daha daha güzel görünecek. Ve bunu yine beklemeye alıyorum. Yaklaşık on dakika beklettim. Bir adet yumurta sarısını hazırladım fırçalamam için. Bir de üzerine eklemem için çörek otu ve beyaz susamı ekledim. Şimdi yumurtamı sürüp fırınım da ısındı zaten. Hemen fırınıma atacağım ve pişmesini bekleyeceğim. Diğer tepsimi de yine e, bekleteceğim bir on dakika kadar. Sonra tekrardan yumurtalayıp fırınımın içine alacağım.
Evinizde eğer yumurta yoksa yine yoğurt kullanabilirsiniz. Üzerine yoğurt da sürebilirsiniz. Evet, yumurtaladım. Şimdi hafif biraz çörek otu ekliyorum. Tepsimiz hazır. Şimdi yüz seksen derece fırında on beş yirmi dakika kadar bekletmeniz yeterli. Üzeri kızarıncaya kadar bekletin. Sonra tekrardan çıkarın. Şimdi tepsimizi de tekrardan poğaçalarımızı teker teker yumurta sürdüm ve çörek otunu tekrardan ekledim. Bunu da tekrardan yine fırına alacağım. Pişmesini bekleyeceğim.